Ne diyeceksin şimdi lan? Hoş bulduk biz.
Ayşe tarlana hoş geldin ya. Sen niye geç kaldın? Senden önce geldik biz.
Bulduk satın. İşte orada iki kokon biber vardı, ona kazdım.
Bamyan çok güzelmiş Ayşe. Biraz e, yanmış sıcaktan ama.
Ha iki gün oldu gidelim.
Ha.
İki gün oldu olsun. Şuralar iyi kız baksana.
Allah Allah kolaylık versin. Güzel güzel.
Amin amin. Şöyle iki, iki karı kaldıydı, onu kazdım.
He, bamyan yok güzel açmış. Buna çoğalır sonra. Çiçeklerini çok güzel açmış bamyan.
Kız elimi de epey açmış.
Arkadaşlar tarla sahibi biz ondan önce geldik. Tarla sahibi ta yeni geliyor.
Ya, ya yeni geldi yangından at kazdım ya.
Toplu.
<laughs>
Sus aynen. Güzel yani. Bamyan güzel. İnşallah çoğalır inşallah.
İnşallah satın.
Allah bir yağmur verir de rahat.
Bunun parasıyla kafama koydum ardı yaptıracaksın. Evdeki ufak tefek hep şey ardı yatacaksın.
İyi, iyi. Bamyan güzel güzel. Bu sonra Allah bir yağmur verir. Bakarsın böyle yürü yürü gider.
Allah bir yağmur verirse.
Büyür yani. Biraz susuzluktan yanmış ama.
Kusa iki gün oldu sulayalı.
Yeni açmaya başlamış. Daha bu çoğalır.
Evet evet. Yok ta üç günde açıyor ya, dört günde açıyor.
Yani evet çoğalır çoğalır. Tabi bamyan çok güzel. Allah kolaylık versin toplamaya da dizmeye de.
Halam Allah razı olsun, ömrü uzun olsun, iki üç gün ot kazmaya geliyor.
Ha, ot kazmaya çapa yapmaya geldi değil mi?
Tabii yapmaya geldi halam, Allah razı olsun.
Ha. Yengemden Allah razı olsun gerçekten de canlarım.
He.
Biz bugün yardıma geldik tarlaya bamya toplamaya.
He.
Bamyalar ta,
Vıy, nasıl takıyor bana.
ta yeni açmaya başlamış. Üç gündür yeni üç gün olmuş açmaya başlamış. Ta bu e, gittikçe gittikçe çoğalacak. Geliyorlar bizimkiler.
He. İşte gittikçe çoğaldı Ağustos'ta.
Bizimkiler ta ekiplerin yarısı sonradan geliyor.
He, ekiple.
Aynen. Güzel güzel bamyan çok güzel açmış. Yengem bamyası da açmış birkaç tane gördüm ben. Bir susuzluktan küçük küçük almış. Bamya kısmı böyle yarım metre bir metre oluyor bazı bamya. Bu su, e, şey yani sultane bamyası değil. Ne bamyası diyorlar buna? Çiçek bamya. Sultane değil yani çiçek normal kırmızı bamya. Mahanası da güzel. Bu bamyayı böyle topluyoruz şık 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 şık. Tek tek toplanıyor bunlar tarlada. Bilmeyenler görsün, bilenler bilir de. Yardıma geldik bugün. Biz köye gelmiştik. Gezmelere, dolaşmaya.
Yeni geldi. Kız ya hala çıkamıyor çok uğraştım. Çıkmıyor bana zamanla. Oo, çıkamıyor, bir saatte uğraştım. Çıkmıyor, çıkmıyor. Öpmek lazım. Gelin bu yana bu tarafa. Bu ön katlı niye geç kaldı ki kız?
Daha e, toplamaya yardıma
Uyudunuz herhalde. Çay
yardıma yeni gelenler var ta. Şimdi dört beş kişi toplayacağız yani tek tek toplanacak. Bak bu bu kırmızı bamya bu da. Biri beyaz, biri kırmızı.
Bu da pazı. Pazısı da. Lahana.
Dönmüyor.
Böyle tek tek toplanıyor bunlar kardeşler, canlarım, bilmeyenler birisi. Yani gerçekten kolay bir şey değil bamya hak etmek.
Kolay gelsin. Hoş geldin, sefa geldin.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Mı?
Bu çiçekler böyle tek tek toplanıyor canlarım.
Adamı alacağız yürüyorsun.
Kolay bir şey değil gerçekten de.
Ya bir de yağmur yok.
Zor.
Su da geç geliyor. on beş on beş günde geliyor.
Evet. Su sırası varmış ama çok geç geliyormuş su. on beş günde bir mi geliyor sıra su sırası?
Evet evet.
O yüzden yanıyor yani bamya.
Aşağı yukarı on beşe geliyor.
Allah'ım Rabbim inşallah bir şatır çapır bir yağmur verir.
Bir yağmur olursa bir yağmur olursa ben bir ya.
Bu akşam kaçak yıkalım kaçak.
Bir, o zaman kendi toparla daha güzel açardı.
Evet. Ama yaprak biraz şey bamya sarı, sarı değil yani. Ya.
Sardık kupu attım Rahime. Sen ne diyorsun? Buraya attım kupu. <laughs> İnşallah şeyini öder yani emeğini.
Bir yer atmadı.
Sen evini çanta var mı elinde?
İnşallah Allah bilir kısmeti.
Bana bak, bana dedi ki bunlar sen hiç tane gelmedi de geldi mi kimse yok, daha yeni geldiler.
Yok. Bugün çay içti, akşamdaki dedeye gidelim de çay içtik, hemen geldi uçağıma.
Ben, ben bağdaydım. Irgat yok mu?
Kim bilemedim onu.
Hangisi?
Hasibe ve Rahime ve.
Recep, Recep.
Recep mi?
Ben yenge ben.
Cuma köyde yapacağız ya.
Bana bak şimdi çay başına
Şimdi çay içmişler. Köyde yapacağız, oturacağız köyde. Köyde.
Valla sen biraz bu topları falan sen dinlen bugün.
Yok yok madem Sen dinlen o biz
Evet bu sene bugün sen mola yapacaksın mola.
Ayşe sen gerçekten canım bir az bir nefes al, yorulmuşsun sen.
Aynen aynen. Sabah bir de erkenden geldim.
Biz toplarız.
Evet sen çık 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 yürü.
Biz toplarız, sen az git bir nefes al.
Ben enerjimle oturayım biraz.
Otur otur.
Otur otur iki.
Sohbet.
Biraz sohbet et Recep biraz sen.
Yaprak yaprak. Asma yaprağı.
Aslında evin, evin oğlanı da var maşallah. <laughs> Böyle bir şey ne? Atıyor mu?
Kız yok benim bamyamda tadı yok. Evlen bir epey de birinin hiç tadı yok.
O da kazıyor iki üç gündür.
Ey. Melenki nasıl oldu melenki?
Evet.
Hele bazı dedi, öteberi biriydi Ayşe abla Mermer'i. Şey aradı kızı, geldi. Kızıydı herhalde. Ona dedi ki hiç benim oldu iki üç sene dedi. Hiç benim sana dedi, anladı. Kızıyorlarmış. Bunlar diyor bak sen ne veriyorsun onlara diyor.
Şu ara epey iyi şu ara da şu
Bir on beş gün sürüyormuş kuruması bamyanın çiçeği.
Yine kaldı. Biri gelse biri gelmiyor.
Bu da kavun herhalde.
Bu sene üçü de gelmedi bir araya. Kendi şeyler bütün yeri bari şöyle şuradaydı. Şunun yerine.
Fasulyesi de dökmüş.
Öbür taraf zaten kaynım gelmiyor. Burası zaten biraz daha uzun mesele.
Ben çünkü ona çok baskı yaptım.
Ay, aha acır buldum ben. Acır. Büyümüş. Maşallah. Turşu yapar Ayşe bunları. Acılar da yetişmiş ha. Bir tane de burada var. Bir tane yiyeyim alayım da. Kopardım ucan. Görpe görpe yemesi güzel olur. Ben de bunu şey acır olduğunu bilmiyorum.
Halam yeni dedi ya.
Kavun, kavun zannettim yapraklarını görünce baktım dibinde acır var.
Salatalıkları falan bugün yeni dedi.
Acı satı al al al.
Bir tane dökmüş Ayşe. Üç saat sürüyor toplaması.
Tabii canım.
Oo, sıcak geçer beynine.
Dileniyorum, dileniyorum, dileniyorum.
Ama sıcağı da kalma hala.
Fazla erken gel bari o zaman toplamaya.
Sıcağı kalma öyle.
Erken açmaz.
Çok da erken gelince açmıyor.
Bir de o var yani değil mi?
Öğlenden sonra da yumar.
Tabii canım.
Eyvah eyvah. Zor ya. Bamya hak etmesi gerçekten zor. Allah kolaylık versin.
Açmasa ne olur?
Kartı.
Daha büyür. Sen de yorulmazsın o kadar.
Büyüdü kartı Recep bir tane kartı.
Ay arkadaşlar, bamyamızın içinde misafirimiz var bir tane. Gizlenmiş oraya.
Gizlenmiş, bamya yemeye gelmiş buraya.
Aa, kız bundan bir tanesi bundan sok kuyruklu olan kuyruklu olanlar şey yapıyormuş herhalde, saldırıyormuş sana.
Bilmiyorum ki.
Zehirliymiş.
Büyük tosbam onu yer onları.
Yiye, kavga diyorsun, Allah'tan diyorsun.
Evet. Recep şurada.
Alalım oradan onu.
Al al bamya, bamyaları şeyleri yiyormuş, salat, salatalıkları yiyormuşlar.
Ya al. Korkmuyor lan. <laughs>
Aa.
Nereye bırakayım ben bunu?
<laughs> Aa, oraya bıraksan olduğun yere abi çekin.
Yine geliyor geliyor yine.
Bamyanın içine bamya toplamaya gelmiş galiba bizimle o da.
Yok kız yemeye gelmiş, ne bamya toplaması?
Ha şöyle bırakayım da bir.
Kız bu bamya çiçekleri yiyor mu bamya çiçeğini?
Anca bende tosma var büyük.
Kız yok, bu yaşlı, çok yaşlı bu. Oo, yaşlı bu. yüz yaşında değil var.
Vay vay yaşlı.
Korkudan gözü ka Korkudan kafasını soktu içeri.
O biraz sonra çıkarır gel gider yürür şimdi o.
Her şey.
Ana bu çok yaşlı ha.
Benim bamyanın bir yanı hep yapraklı.
Gerçekten de.
Ben bunu ırmağın kenarına bırakayım geleyim, orası su içer.
Aha kafasını çıkardı.
Su içer valla hayır oldu.
He.
Aa, su arıyor su kız bu ve inan ki susamış ha, su arıyor bu hayvan.
Aşağı ben bamyanın yaprakları yemiş o yandan meselenin içinde.
Yer.
Yiye burada yemiş. Aa çok iyi.
Mal gibi yemiş kocaman bir şey.
Kız bamya çiçekleri yiyor mu bu?
Yiye yiye çok yiye. Yiye. Her şeyi yiye.
E ben bir fasulye yiyordu biliyorum da.
Fasulye yiye, bamya da yiye.
Aa, ilk kez duyuyorum bamya çiçeğini yediğini.
Her şeyi kabak yiye, salatalık yiye, her şeyi yiye.
Ya ben buna bundan besleniyor zaten.
Ah yaramaz ah. Sen demek ki hırsızlık yapıyorsun değil mi bamyanın içinde?
Ne diyor ki Recep, Allah yalvarıyor gidelim su iste diyor. Bak diyorum ben bunları geziyorum diyor.
<laughs>
Yok Allah'tan su istemiyorlar.
Kız bamya yediğini ben de ilk defa duyuyorum ha.
Anam bahçede hep bari su var ya.
Aşağı şeye gitsin, şu göle gitsin bari yavaş yavaş.
Aha ben bir tane kısmet buldum bak.
Salatalık mı?
Bu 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 girsin. Recep'i de burada.
Bu al al. Bu. Yok. İlknur Arife günü geldi hemen mezara gittik geldik ha gittik geldik yok.
Niye durmadı? Çalışıyor.
Durmadı. Kocası işte ara hani işi iyiymiş burada.
Ah. Salatalıklar da dökmeye başlamış yavaş yavaş.
Kızın gene de İstanbul'da mı duruyor ama?
E, geliyor oğlunun kızın yanına. Kızının doğumuna geliyor, geliyor.
Hmm.
Kendine ait evi yok da onun orada.
Evet, bamyalarımızı topladık.
Kira mu hala?
Biraz su
Ama
Al sen
içeyim.
işte.
ekmek salataya bakın. Herkes acı o, o salatalı.
Acır o.
Salat oluyor, acır da oluyor.
Sen salatalıkları al da yaprağın içine koyuyorsun.
Bir tane bir tane ben.
Yaprağın içine koyuyorsun. Oynadı olsun yeterli.
Bir tane bamya gelmiş bugün.
Ay maşallah.
Oh, maşallah maşallah boncuk gibi.
Bir bamya gelmiş.
Ay, iki örük, bu bahçede örük var.
Evet.
Ay, ay, bak örük.
Bizimkiler de soğan topluyorlar burada tarlada. İyi iyi patlıcan falan satarsın kız pazara mazara.
Sıcak olmuş yapmadık olmuş. Aa, şimdi iki günde ısıcak.
İnşallah müşterinin güzel müşterilerini çıkar.
Isıcak da iki olmuş da ısıcak oldu ya.
Domateslerin de iyi, patlıcanları iyi.
Yok Şerefe'nin.
Güzel olmuş.
O zaman var ya
He.
Gelmiyor.
yaptı ya.
He.
İki senedir gelmiyor.
Halime kimse
Bunlar dolmalık mı? Ha, dökmeye başlamış.
He öldü ha. İşte öldü mü ölmedi mi kimse bir şey anlamadı.
Bir bilen yok.
Bir bilen yok.
Aa, bu biber, e, koyu biberi dökmüş burada. Başlamış dökmeye.
Ya Ceylan yok diye. Ceylan olsa yok da değil.
Yayıklarına yayacaksın.
Bedan. Naylon bedan.
Bidon mu? Ben yayık sanıyordum. Yayık değil mi?
Ya değil ya bedan.
Allah Allah.
Abla bu kaç dizin çıkar şimdi bamya?
Bedan bedan. Ne çıkarsa kaderi bilmiyorum ki.
He?
Bilmiyorum.
üç, dört, beş.
Senin de var maşallah kız canlarım, bakın görüyor musunuz arkadaşlar, bak dizin dizin bak bamyayı dizdik.
Erken de haklı.
Bu çi bu çiçek bamyası bizim buranın meşhur yani bu bamya.
Bu yaş hali mi? Çiçek hali.
Bu şekilde diziyoruz, kurutuyor böyle. Abla bak epey çıkmış kız maşallah. İyi.
Çıkar çıkar.
Küçük kalmış bamyamız, çiçek bamyamız. Ama bunun ye tadı çok güzel oluyor yani pişirince yemesi.
Şifa şifa.
Yemesi şifa bunu yiyenlere. Yıllardan beri ekiyorlar bunu.
<laughs> Bamya bu.
Büyüklerimiz, küçüklerimiz.
Bizim buranın meşhur bamyası. Meşhur.
Ay.
Bunu yiyen hasta olmuyor.
Böyle.
Bamya.
Evet. Bamya diz, diz kapaklarına şeyler, sıvılarına iyiymiş.
Ha. İlaç, ilaç.
İlaçmış.
Tohumu mu?
Hmm.
Tohumunu mu yiyorsunuz?
Tohumunu iyi ilaçmış abla bunu.
Yumuşak oldu mu sıkıntı yok.
Bamyanın kurusu bu şekilde boncuk gibi. Susuz bamya bu kadar oluyor. Su yok.
Bamyanın kurusu diyorum boncuk gibi olmuş Ayşe.
Boncuk gibi.
Bir suya işte dedim bir güzel bir sulayıverselim irileşti biraz. İrileşince daha güzel olur. Tüne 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 tüne. Tüne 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 tüne.
Ekmek kutusu niye girdiriyorsunuz ekmek?
Girin bakalım yerinize. Ha ben o kapıyı açınca tam bu yana gelmeye çalıştılar.
Ha tabii.
Ben de orada sanıyorum onlar kümesi.
Yok.
Bunlar çok aksi oluyor bunlar.
Allah'ım hayırlı size.